İnovasyon Haftası çok başarılı bir organizasyon. Bu yılki konusu Tomorrow, Now, yani gelecek şimdi konusu. Burada her şey var. Ar ge var, inovasyon var, teknoloji var, marka var. Geleceği bugünden düşünmek ve geleceği bugünden yaşamayı öngören bir konu. Bugünden inşa etmemiz gereken bir konu ve az önce Inno'da da gördüğümüz gibi yapay zeka hayatın her alanına hızla girmekte ve bu anlamda Türkiye'deki şirketlerin yapay zeka kullanım oranı iki bin yirmi birde yüzde iki nokta yedi iken iki bin yirmi beş yılı ortası itibariyle bu oran yüzde yedi buçuğa yükselmiştir. Bu çok önemli bir oran.
Bugün yüz elli bini aşkın ihracatçılarımızın ortak sesi, ülkemizin üretim ve ihracattaki kararlılığın gücüyle Türkiye'nin yenilikçi vizyonu dünyaya ilan etmek için bir aradayız. Ülkemizde inovasyon yolculuğunun en önemli durağına, geleceğe yön veren fikirlerin oluşturduğu platforma Türkiye İnovasyon Haftası'na hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Özgün fikirleri yeşerten, rekabetçi ve sürdürülebilir ekosistemin oluştuğu İnovasyon Haftası'nın on ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bu yıl temamız Tomorrow Now, yani gelecek şimdi. Gelecek artık takvim yapraklarında değil, yapay zekada ve kodlarda hayat buluyor. Bu nedenle İnovasyon Haftası'nın yapay zeka ekseninde yeniden kurguladık.
Önce yapay zeka politikamızın belirlenmesi lazım. Fakat yapay zeka bakanlığının kurulması lazım. Yapay zeka üniversitesinin kurulması lazım. Yapay zeka enstitüsünün kurulması lazım. Yapay zeka ile ilgili postdoc dediğimiz, yani doktora sonrası yapılan bazı yerlerde var. Ama en, benim bahsetmiş olduğum kitaplarımda yazdım bunu. Yapay zeka üniversitesi hangi fakülteler olacak? Bakın, insan mühendisliği fakültesi, beyin mühendisliği fakültesi, organ mühendisliği fakültesi, nano nöro kuantum biyoloji mühendisliği fakültesi, veri mühendisliği. Bunların çok acil Neuroscience fakültesinin adım at.
Yoksa hep böyle uyu, uyumakta kalırız. Bir işe varamayız.
on ikincisini düzenleyeceğiz. Gittikçe büyüyen, gelişen, katılım artan bir inovasyon, inovasyon, teknoloji, bilgi, teknopark, bilim adamları konusunda en iyi olan uzmanları hem dünyadan hem Türkiye'den buraya getirip gençlerle beraber aynı ortamı paylaştırıyoruz.
Tabii bu etkinlik özellikle ülkemizin ekonomisi için önemli bir adımdır, önemli bir merhaledir. Bu merhalenin devam edeceği inancındayım. Tabii devletin de Sayın Bakanımızın da burada olmuş olması, buna destek vermiş olması hem bizim iş adamlarımız için, ihracatçılarımız için önemli bir husustur. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi yapay zekanın da burada mevzu bahis edilmesi önemli. Artık yapay zeka dönemine girdik. Kuantik çağ içerisinde yapay zeka çağına girdik. Herkesin bunun farkındalığında olmalı.